Daha iyi oldum. Dergiyi takip ediyor musunuz? Evet. Ha, güzel. Beğeniyor musunuz? Evet. <laughs> İnternet sitesini takip ediyor musunuz? Evet. Beni bu kadar yakından takip ettiğinize göre biliyorsunuzdur ben artık gençlere yönelik çalışmalar yapıyorum. O yüzden de Müdür Dilaver okulunuza çağırınca kıramadım. Geldim. Müdür Dilaver'e bir alkış. Neredesin müdürüm? Hadi daha fazla oyalanmayalım, harekete geçelim. Bugün hem şarkı söyleyeceğiz hem de dans edeceğiz, tamam mı? Tamam! Bugün içinizden biri benimle birlikte dans edecek. Kim istiyor sahneye gelmeyi? Ben, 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 ben istiyorum. Aa, bir dakika arkadaşlar, boşuna hiç el kaldırmayın. Sanıyorum okulumun eski öğrencilerinden birini gördüm. Gel.
Ben? Beni çağırıyor.
Ayşegül'dü değil mi?
Evet.
Ya ben seni nereden tanıyorum Ayşegül?
Bir rüyanızda karşılaşmıştık.
Ha?
Paris'te. Boş ver.
Tamam peki öyle olsun. Biliyor musun bu şarkının dansını?
Hepsini.
Hadi o zaman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.